Ya arkadaş, kendi sürecinizi kendi içinizde halledin.
Ya.
Yolsuzluk, rüşvet bilmem ne şikayet ediliyorsa bunu da bekleyin, görün. Yani siz ne yapsanız zaten şu anda milleti ikna edemezsiniz ki. Bütün olay içeriden yürüyor. Ya hepsini bir kenara bıraktım. Allah aşkına Gürsel Tekin'i ihraç edeceğiz diyorsunuz. Gürsel Tekin de çıkıyor diyor ki Ertan Yıldız'ı niye ihraç etmiyorsunuz arkadaş? Ertan Yıldız hala ihraç edilmedi biliyor musunuz?
Evet.
Ertan Yıldız İ B B'de Ekrem İmamoğlu'nun sağ kolu olan adam. Sağ kolunun baş parmağıdır. <laughs> Tamam mı yani? O olmadan hiçbir iş yapılmaz. İştiraklardan sorumlu. Onun danışmanı ve Beylikdüzü'nden beri gelen birisi. İddialar korkunç. İtirafları korkunç. Onlar iftira diyorlar da ihraç et o zaman partiden, etmiyorsun. Gürsel Tekin'i niye ihraç etmeye çalışıyorsun? Barış arkadaşını niye ihraç etmeye çalışıyorsun? İtirafta mı bulundu bunlar? Sizin Cumhurbaşkanı adayınıza hırsız mı dedi? Ertan Yıldız'ın söyledikleri ortada. Rüşvet var, naylon fatura var, ihaleye fesat var, adrese teslim ihale verildi. Ne bileyim arazi satışlarında usulsüz bir sürü işlem var. Şimdi burada hukukçu arkadaşlarımız var. Ya Allah aşkına öyle kolay mı etkin pişmanlıktan istifade etmek? Sen kafana göre etkin pişman, ben gittim. Kaç kişi e, gitti istifade edemedi. Niye? Ben geldim hadi ben pişman oldum demekle olmuyor. Yani halkımız tabii ki e, hukuk literatürünü bilmeyenler bunu böyle algılayabilir ama öyle bir şey yok. Yani o filmlerde gördüğümüz gibi değil. Hani bazıları Türk mahkemelerinde jüri falan var zannediyor. Öyle senaryo yazanlar oluyor da. Yani hukuk terminolojisi bambaşka. Ben pişman oldum demekle olmuyor. Ertan Yıldız'ın verdiği bilgiler o kadar önemli, dosyanın çözülmesine yönelik o kadar mühim bilgilerdi ki tahliye edildi.
Evet.
Ama ihraç edilmedi. Kadıköy İlçe Başkanlığı'ndan başkan yardımcısı yanlış hatırlamıyorsam dilekçe verdi. Dilekçesi hala bekletiliyor. Niye? Çünkü parti İmamoğlu'nun partisi. Ertan Yıldız da onun adamı hala, demek ki nasıl oluyorsa.